Ben Elazığ'Ağın direkli köyünden Elmas Kılıç. İstanbul'da oturduktan sonra buraya yerleştik. Bir affedersin bir inek aldık, bir tane de köpeğimiz var, 3-5 de tavuğumuz var. Biz bununla böyle geçinip gidiyoruz. Çocuklarımın yardımıyla, eşimin emekliliğiyle geçinip gidiyoruz. Köpeğim o kadar bir akıllı bir hayvan ki hiç kimseye zararı yok. Hayvanlarımın yanından ayrılmıyor. Benim de yanımdan ayrılmıyor. Hiçbir yere gitmiyor. O günü buraya geldi. Hayvan peşine takıldı gitti. Başka bir hayvanın peşine takıldı gitti. Muhtar ekmek verdi. Alekber de vurdu. Çünkü bize yaşlı kadınlar oturmaya geliyor. Oscar ayağını çek dedikleri zaman çekiyor hayvan. Bu köpek kimseye gitmiyor, ısırmıyor. Neden vurdu bunu? Neden vurdun? Derdin neydi de vurdun Alekber? Ama bundan sonra benim ineğime, canıma, malıma bu zarar gelirse ben Alekber'den bileyim. Bundan 2 sene önce de ineğimi öldürdüler. Anladın mı? İneğimin önüne bağlı yıkan mı neyken getirdiler, iğne attılar. Veteriner geldi, dedi ki bunun kalbinde iğne var. Bak bu ineği ben hiçbir yere bırakmıyorum. Şimdi hemen şurada otlatıp getirip içeri koyuyorum. Anladın mı? Ben herkesi kendimiz gibi bildik. Ama bunlar böyle değil ki. Bu ne biçim köymüş? Bunlar ne biçim insanlarmış? Hele muhtarımız. Senin kaynın mı öldürdü? Gel bir özür dile, değil mi? De ki kardeş de böyle böyle öldürmüş, ben ne yapayım? Yok. Masrafını di ben hiç işim olmaz. İşin olmaz mı? Ben de her yere yazısını yazdım. Ay yapacak bir şeyim yok. Kanallarda aradım. Gerekirse tam Müge Anlı'ya bile vereceğim bunu. Gitsin bak, bir hayvan hakları derneğine vereceğim. Bu gitsin. Ha bir de dava açacağım. Maddi manevi. 300, 500, 150 neyse. Hiç fark etmez. Onu hayvan hiç elime geçmeden lirasını kuruşunu hayvanlara yem olsun. Yem alınsın. Çünkü benim hayvanım gitti. Ben 3 gündür gözyaşı döküyorum. Anladın mı? 3 gündür gözüm. Biz ne yemek yiyoruz ne ekmek yiyoruz. Anladın mı? Bu bunu bize yaptı. Allah da ona yapsın. Başka hiçbir şey demiyorum. Benim içimi yaktı. İçim yandı. Sanki evden bir insan gitti, Allah korusun. Halen böyle inek otlatırken zannedeyim ki arkamdan geliyor. Anlatabildim mi ben bunu? O kadar seviyordum ben onu. O kadar seviyordum. Resimlerine bakınca ağlıyorum. Benim torunlarım, oğlum aradı. Anne ne yapıyorsun? Dedim oğlum böyle. Torunlarım sofradan kalkmış ağlamışlar. O benim torunlarımın köpeğiydi. O benim yavrularımın köpeğiydi. O benim çocuklarımın köpeğiydi. Geldi mi beraber yatıyorlar. Bir ay iki ay kalıyorlar burada. Onu. Babaanne bize bir tane daha al. Oscar diye kalbimizde. Bunu bu kadar çocuk söylüyor. Çok ağladı diye. Bak 3 gündür benim oğlum torunumun ateşi çıkıyor. Neden?
Üzüldü. Hiç bakmıyor. Babaanne bize küçük köpeğin videosunu yolla. Yolluyorum dedik. Annesi diyor onları seyredince diyor, rahatlıyor diyor anne diyor. Anlatabildim mi? Yazıklar olsun ona. O Alekber'e yazıklar olsun. Fahrettin'e de yazıklar olsun. Ama bak bundan sonra söylüyorum. Benim malımın, canımın, evimin kenarına bir şey olsa ben ondan bileceğim. Ha köpeğimi öldürmüş, ha bizi öldürmüş. Hiç başka bir şey demiyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Ben ondan biliyorum. Birinci düşmanım o.
Canlı yayın falan.
Bu Ali Ekber Çelik dediğimiz kişi cani, yani gözü dönmüş. Ve bugün hayvana zarar verir, yarın insanlara da verecek. İnsanlara da verecek. Ondan sonra bu kedileri kurşunlayıyor. Kurşunlayıp öldürüyor. İpe bağlayıp diyor ben vurdum diyor. Neymiş? Tavuğunu kedi yemiş. Tavuğu kedi yemez. Civciv olsa yer. Bu gözü dönmüş yani bu yani köyde barındırılmaması lazım. Ağın Belediyesi'ne söylüyorum. Ağın kaymakamına söylüyorum. Elazığ valisine, Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bu kişilere sahip çıkılsın. Köylerimize zarar veriyor bu Ali Ekber Çiçek. Ben Elazığ'Ağın direkli köyünde oturuyorum. İsmim Baki Kılıç. Benim köpeğimi Ali Ekber Çelik vurdu. Bu muhtar da bunun içinde dahildir. Muhtar da bunun içinde dahildir.
Ekmek attı.
Ekmek attılar. Biri tuttu, biri vurdurdu.
Canice.
Canice yani insan, bunu yani insan olan yapmaz. İnsan olan yapmaz. Bu gaddar birisi yani gözü dönmüş. Ya bugün hayvanı vurur, yarın insan da vurur. Ve pompalıyla vurdum diyorlar ama pompalı da değil. Bir tane ruhsatsız daha bir silah var. 7+1 silahları var, onu götürmediler. Onun ruhsatı olmadığı için o da başkasının, onun için onu götürmediler. Ama onu da ifade söyleyeceğim. Ellerinde silah bıraktırmayacağım bunları ben. Bakın bundan sonra zopayla mı vuracaklar, dövecekler, silahla mı? Yani bu ben Sayın Valimize söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza söylüyorum. Bunlara bir Elazığ Ağın Kaymakamlığına, Ağın Belediyesi'ne sesleniyorum. Ağın Belediyesi, Ağın Kaymakamlığına sesleniyorum. Bu Dibekli köyüne sahip çıksınlar.
Neye açılsın?
Dibekli köyüne sahip çıksınlar. Eli kolu boş geziyor. Muhtar hiç pasif birisi, kendini tanıtamaz. Vurdum duymaz. Sağ